Videoya geçmeden P N R Tarih'e abone olmaya ne dersin? İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda üç kıtaya yayılmış ve Güneydoğu Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın büyük bölümünü egemenliği altında tutmuştur. Yeri gelmiş kendi içlerindeki kardeş savaşları ile yeri gelmiş, Ruslar ve Perslerle yeri gelmiş, Hristiyan şovalyelerle kıran kırana yıllar boyunca savaşmış. Ve bu savaşların pek çoğunu da kazanmıştır. Ancak Osmanlı tarihinde öyle bir savaş vardı ki ne Türk kaynaklarında, ne de başka dildeki yazılı kaynaklarda bu savaş hakkında detaylı bilgiye yer verilmemiştir. Bugün anlatacağım savaş öyle bir savaştır ki, Osmanlı askerleri vahşice katledilmiş ve yamyam kabilelerce, kızartılıp yenmiştir. İşte Osmanlı tarihindeki pek anlatılmayan ya da anlatılmak istenmeyen Kenya Seferi. Kaynak merak edenler sabitlenen yoruma bakabilirler. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Özdemir Paşa ve oğlu Osman Paşa, Doğu Afrika'da Eritre'yi, Somali'yi, Habeşistan'ın büyük bir bölümünü Osmanlı Türk İmparatorluğu'na katmışlardı. Bu suretle Kuzey, Batı ve Orta Afrika'dan sonra Doğu Afrika'nın da en büyük ülkeleri ya doğrudan doğruya devlete ilhak edilmiş veya tabiyet yoluyla İstanbul'a bağlanmıştı. Afrika kıtasının geri kalan ülkeleri zaten henüz meçhuldü.
Kanuni'den sonra Osmanlı Türkleri, Doğu Afrika'da daha da güneye inmek için birkaç tecrübe yaptılar.
Bilhassa on altıncı asrın sonlarına doğru Ali Bey adında bir Türk amiralenin üçüncü Sultan Murat zamanındaki teşebbüsleri, coğrafya ve keşifler tarihi bakımından çok ilgi çekicidir. Salih Paşa'nın Büyük Sahra, Özdemir Paşa ile oğlu Osman Paşa'nın Sudan ve Somali keşif seferlerinden sonra Ali Bey'in Doğu Afrika kıyılarını dolaşması, Afrika kıtasının medeni dünya tarafından biraz daha iyi tanınmasını mümkün kılmıştır.
Ali Bey'in seferleri hakkında Türk kaynaklarında fazla bir şey yoktur.
Bu seferler hakkındaki bilgilerimizi, daha çok o çağda yazılmış Portekiz kaynaklarından ediniyoruz. Ali Bey, Yemen eyaletinin vilayetlerinden birinin sancak beyiydi. İlk ününü, Umman'ın Maskat limanını fethederek yaptı. Maskat'ı vaktiyle Piri Reis almış, fakat sonradan Portekizliler ele geçirmişlerdi. Bundan sonra Ali Bey, bin beş yüz seksen dört yılında Aden limanından hareket etti. Aden körfezinden Hint Okyanusu'na çıktı. Güneydoğuya doğru yol alıyordu. Somali kıyılarını baştan başa geçti. Ekvator çizgisini güneye doğru aştı. Kenya kıyılarını takip ederek güneye doğru indi. Mombasa'nın yüz kilometre kuzeyinde Malindi limanına demir attı. Burada zencilerle beraber bir miktar da Arap ve Arap zenci melezi yaşıyordu. Bunlar, Türk denizcilerini sevinçle karşıladılar. Bilhassa Araplar, gönüllü olarak Türk hizmetine girdiler. Böylece oldukça önemli kuvvete sahip olan Ali Bey, hemen bütün Kenya kıyılarında egemenlik kurdu. Kuzeyde Lamu Adası, güneyde Mombasa Limanı, Türklerin eline geçti. Ali Bey, Aden'e döndü. Bıraktığı memurlar, Kenya kıyılarında Türk idaresini devam ettirdiler.
bin beş yüz seksen dört seferinin başarısı üzerine Yemen Beylerbeyisi, beş yıl sonra, bin beş yüz seksen dokuz başında Ali Bey'i teşebbüsünü genişletmek üzere tekrar Doğu Afrika'ya gönderdi. Dört kadırga ve birçok küçük savaş ve taşıt gemisiyle Ali Bey, gene Kenya'ya geldi. İngiliz tarihçisi Dams, bu sırada Osmanlı hükümeti Hind Okyanusu'na daha büyük bir filo gönderebilseydi, bütün Doğu Afrika, Afrika'nın diğer ülkeleri gibi yüzyıllarca Türklerin olurdu, demektedir. Bu sıralarda Ramazan Paşa'nın bir tek meydan muharebesiyle siyasi varlığına son verdiği Portekiz Devleti, İspanya'ya katılmıştı. Doğu Afrika halkının çoğu da Türkleri iyi karşılıyorlardı. Portekizlilerle birçok defalar vuruşan Ali Bey, Mombasa'ya geldi. Türk Amirali'nin başarısından ürken Portekiz Kral Naibi, İspanya Kralı'ndan aldığı emir üzerine, kardeşi Don Tam de Souza Cantinho'yu bir filo ile Ali Bey'in üzerine gönderdi. beş Mart bin beş yüz seksen dokuzda Portekiz donanması, Mombasa'ya girdi. Baskına uğrayan Türk filosu yakıldı. Mombasa, Türklerden alındı. Ali Bey esir edildi ve Lizbon'a götürüldü. Türk Leventleri, Güneybatı'ya, Tanganyika içerilerine kaçtılar. Fakat Güneydoğu Afrika'yı harabeye çeviren Bantu ırkından Zimbasların eline düştüler. Yamyam olan Zımbasılar, Türk Leventlerini kızartıp yediler. Osmanlı Türklerinin hakimiyeti, on altıncı asır içinde Kenya kıyılarından çok daha güneye de indi. Tanganyika ve Mozambik kıyılarını ellerinde tutan Arap Şirazi Devleti, birçok defalar Yavuz'a Kanuniye üçüncü Murat'a tabiyetini arz etti. Bu suretle Doğu Afrika'da Türk hakimiyeti, Ekvator'un yirmi ila yirmi beş derece güneyine kadar inmiş oldu. Tarihte bilmediğimiz ne çok şey var. Birlikte öğrenmeye ne dersin? Hadi sen de abone olarak P N R Tarih ailesine katıl.